Merhaba arkadaşlar, dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videoda bu gece oynanacak, akşam üzeri oynanacak 29 Aralık 2022 tarihli senenin bir önceki sonu olmak üzere EuroLeague maç tahminlerini vereceğiz. Bugün temsilcilerimizden biri Anadolu Efes maçı var. Anadolu Efes maça çıkıyor. 5 tane maç var toplamda. Aralarından seçip 4 tane maçın tahminiyle her zaman yaptığımız gibi karşınızdayız. Bu videoyu hızlı bir şekilde yüklemeye çalışacağız. Kısa videolardan biri olacak. O yüzden abone olmayan arkadaşlar abone olsunlar. Bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Video yüklendiği zaman hemen karşınızda olabilsin, kullanabilirsiniz diye. Maçlar Türkiye saatiyle saat 9 ve 10 civarlarında başlayacak. Tam izlenme vakti. Güzel maçlar olacak. İyi bir şekilde kazandırma imkanları sunacak bu maçlar. Başlıyoruz arkadaşlar. Not tutmaya hazırlanın. İlk maçımız Baskonia Real Madrid maçı. Baskonia tarafında Marcus Howard yok. Real Madrid tam takım diyebiliriz. Yabuzel'in geri dönüşüyle birlikte ikiz kuleler Tavares, Poirier, Yabusele de geldiğine göre 3 kule oldular. Sonra guard rotasyonunda tabii ki Dzanan Musa var, Gabriel Deck var, Sergio Llull var. Orada da rotasyonlar çok güçlü. Yani Real Madrid kadro olarak Baskonia'ya oranla çok daha güçlü gözüküyor. Tabii ki Baskonia'da Pierria Henry'nin gelişiyle birlikte onlar da özellikle defansif olarak güçleşmiş oldular. Ama bu maç zor geçecektir, kolay geçmeyecektir. Ama Real Madrid bu maçı kazanacaktır. Son birkaç maçta enteresan mağlubiyetler aldı. Artık bu maçla beraber bunu telafi etmeye çalışacaklardır. Eksik olan Baskonia karşısında Real Madrid kazanır. Real Madrid'e güvenmeyen burada 160 sayı üst baremini de kullanabilir. Ama ben Real Madrid'e güveniyorum. Real Madrid kazanır diyorum 1.60 orandan. Baskonia tarafında Darius Thompson 8 sayı üstünde atar ve Real Madrid tarafta Dzanan Musa, Bosnalı Dzanan Musa, eski Efesli Dzanan Musa 14 sayı üstünde atacaktır ve onun da yüz baremini kullanabilirsiniz. Geliyoruz ikinci maça, temsilcimizin maçına. Maccabi Tel Aviv Anadolu Efes maçı. Anadolu Efes'te her şey yolunda gitmeye başladı diyebiliriz. Son olarak Larkin de geri döndü. Son maçlardaki formuyla beraber Rodrigue Beaubois da burada. Tabii ki Micic ile Clyburn oynuyor.
Sadece uzun rotasyonda ufak tefek problemleri hala sürüyor Efes'in. Ama Maccabi Tel Aviv tarafında Wade Baldwin'in eksikliği devam ediyor. Bu maçta da oynamayacak. Ekstra olarak Alex Poythress de oynamayacak. Uzun rotasyonunda 4 numara rotasyonunda onlar eksiklerle çıkacaklar bu maça. Havalanmış, coşmuş bir Anadolu Efes Larkin'in gelişiyle beraber bu maçı kazanacaktır. Ama isteyen burada fazla Efes'e güvenmeyen, tabii ki Maccabi Tel Aviv kendi evinde seyircisi önünde yine coşma imkanı var. Burada size önereceğim şey üste gitmeniz. 160 sayı üst baremi 1.60 orandan rahatlıkla gelecektir. Ya bir yerde 80-80 olacaktır ya da bu maçta büyük bir ihtimalle 90 ve üstünde sayı atacaktır Anadolu Efes. Nasıl atacak? Şöyle kısaca söyleyelim. Clyburn, Micic, Larkin ve Beaubois dörtlüsü kısa rotasyonu en az buradan bir 50 sayı çıkacaktır. Bu kısa rotasyondan en az bir 50 sayı, hatta fazlası da çıkma imkanı var. Çıktığı zaman zaten Mbaye gibi, Polonara gibi, Dunston gibi, Zizek gibi uzun rotasyonlarında da oynayan oyuncuları da eklediğiniz zaman rahatlıkla 90 sayıları nasıl bulacaklarını Anadolu Efes'in anlayabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki Maccabi Tel Aviv kendi evinde az sayıda kalmaz. Onlar da fazla sayı atacaktır. O yüzden burada rahatlıkla 160 sayı üst baremini 1.60 orandan sağlam olarak alabilirsiniz arkadaşlar. Anadolu Efes'e güveniyorsanız ki ben güveniyorum, Anadolu Efes bu maçı kazanacaktır. İsteyen Anadolu Efes'in galibiyetini de alabilir 1.55 orandan. Maccabi Tel Aviv tarafında Josh Nebo 8 sayı üstünde atar. Ve Anadolu Efes tarafında tabii ki en büyük skorer her zaman yine de Will Clyburn olacak. Will Clyburn 18 sayı üstünde atacaktır. Will Clyburn'un da rahatlıkla bir 20 sayılara ulaşmasını bekliyorum bu maçta. Larkin'in gelişiyle birlikte daha rahat bir oyun 3 ve 4 numarada sergileyecektir Will Clyburn ve daha fazla sayılar atacaktır. Rahatlıkla onun da üst baremini alabilirsiniz. Geliyoruz 3. maça. 3. maç Obradovic'in takımı Partizan Bayern München'e karşı. Bayern'de eksikler devam ediyor. Lucic yok, Obst yok, başkası yok. Partizan tarafında ise pek eksik yok. Neredeyse tam takımlar. Bir de Partizan kendi evinde nasıl oynadıklarını az çok biliyoruz. Obradovic'in sisteminde Fenerbahçe'ye karşı da kazanmayı başardılar. Efes'e karşı da kazanmayı başardılar. Yani Partizan'ın coşarak özellikle kendi evinde dolu seyircisi önünde nasıl oynayacağını biliyoruz. Bayern buna karşı verecek bir raporu olmaz. Partizan rahatlıkla kazanır. Burada isteyen handikapa da gidebilir. İsteyen üst baremine de gidebilir. Ama ben sağlam olarak Partizan'ın galibiyetini öneriyorum burada. Partizan Bayern München karşısında kazanacaktır.
Oyuncu üst baremlerine gelince Lessort 11 sayı üstünde atar ve Bayern tarafında Karius Winston 11 sayı üstünde atar. Bu iki oyuncunun üst baremlerini rahatlıkla kullanabilirsiniz. Uzunluğuyla, kıvraklığıyla, pota altında ve orta mesafeden bulacağı sayılarla Lessort rahatlıkla yine 12 sayının üstüne, 11 sayının üstüne çıkacaktır. Geliyoruz dördüncü maça. Dördüncü ve son maç. O da tabii ki büyük favorinin olduğu bir maç olacak. Monaco kendi evinde Žalgiris'i karşılayacak. Enteresan bir şekilde son maçlarda Žalgiris birkaç maç kazandı. Üst sıralara çıktı. Ama burada şimdi Fransa'da Monaco'ya karşı oynayacak. Yılın Fransa'daki son maçı olacak bu Monaco için. Tabii ki Mike James bu tür maçları çok sever. Coşmayı çok sever. Jordan Lloyd'un yokluğu olsa bile Elie Okobo, Alpha Diallo gibi oyuncular var orada ve Monaco son dönemde zaten birkaç mağlubiyet aldı. Artık bunu telafi etmek zorunda. Monaco burada rahatlıkla kazanır. En az 3.5 handikaptan Monaco'nun galibiyetini alabilirsiniz. Handikaplı bir şekilde alabilirsiniz. Burada Monaco'dan farklı bir galibiyet bekliyorum. 1.50 orandan en az 3.5 handikap kullanabilirsiniz. Oyuncu yüz baremlerinde Elie Okobo 12 sayı üstünde atar ve Žalgiris tarafında Brazdeikis 8 sayı üstünde atar. Bu iki oyuncunun üst baremini rahatlıkla kullanabilirsiniz. Böyle yaptığımız 4 tane tahminden sonra arkadaşlar tabii ki öne çıkartacağımız ikili varyasyonlar olacak. İkili varyasyon ya da üçlü varyasyon istediğinizi kullanabilirsiniz. İkili varyasyon oynamak isteyen daha sağlam orandan şöyle oynayabilir arkadaşlar. Maccabi Tel Aviv Anadolu Efes maçı 160 sayı üst baremi 1.60 oran. Ve Monaco Žalgiris maçı Monaco kazanır en az 3.5 handikaplı 1.40-1.50 oran. Yani bu iki maçı kombinlediğiniz zaman 2 civarında oran oluşturmuş olursunuz ve iyi bir şekilde kazanma şansı elde edersiniz arkadaşlar. Sağlam olarak iki orandan kazanma şansı elde edersiniz. Üçlü varyasyon oynamak isteyen için üçlüyü şöyle önereceğim. Baskonia Real Madrid maçı Baskonia kazanır 1.60 oran. Maccabi Tel Aviv Anadolu Efes maçı Anadolu Efes kazanır 1.55 oran ve Partizan Bayern München maçı Partizan kazanır 1.30 oran. Bu üçlü varyasyonu oynamak isteyen de 3 orandan kazanma şansı elde eder ve bu üçlüyle 3 orandan iyi bir şekilde özellikle öğrencilerin ve daha düşük seviyede oynayan oyuncuların, daha az paralarla oynayan oyuncuların en azından yeni yıl için ufak tefek bir hediyelik para çıkartma imkanı bulabilir arkadaşlar. Bu üçlü versiyonu oynamak isteyen oynar. Daha sağlam, daha yüksek paralar oynamak isteyen ikili var versiyonu da oynayabilir.
Oyuncu yüz baremlerine gelince oyuncu yüz baremlerindeki öne çıkarttığım üçlü şöyle olacak arkadaşlar. Baskonia Real Madrid maçından Dzanan Musa 14 sayı üstünde atar. Maccabi Efes maçından Will Clyburn 18 sayı üstünde atar ve Partizan Bayern maçından Mathias Lessort 11 sayı üstünde atar. Bu üçlüyü rahatlıkla kullanıp 5 orandan da kazanma imkanı elde edebilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki isteyen bu üçlünün arasından seçip ikililer de yapabilir. Dediğim gibi her zaman karar sizindir. Tekrarlıyorum. Dzanan Musa 14 sayı üstünde atar. Will Clyburn 18 sayı üstünde atar ve Mathias Lessort 11 sayı üstünde atar arkadaşlar. Bugünkü videomuz böyleydi. Umarız iyi bir şekilde kazandırırız. İyi bir şekilde kazandırarak devam ederiz. Anadolu Efes'e tabii ki başarılar diliyoruz. Umarız iyi bir şekilde, farklı bir şekilde kazanarak artık yolunu açıp devam eder ve başarılara üçlüyü yaparak devam eder arkadaşlar. Bol şanslar, iyi kazançlar. Abone olmayanlar abone olsunlar. Bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sorularınız varsa yorum kısmına sorabilirsiniz. Beğenilerinizi de bekliyoruz. EuroLeague videosunda da artık bir 100 beğeni görürsek seviniriz arkadaşlar. Bol şanslar, iyi kazançlar. Hoşçakalın.